Hayırlı işler, sağ olasın.
Evimizi özlemişim. Ama annemin olmadığı bir ev bir daha ev olur mu bilmiyorum.
Annen dönecek yakında, merak etme.
Nereden biliyorsun?
Kaç yıllık karım benim o, ben bilirim. Hadi, hadi bakalım.
Enver abi, Enver abi.
Hadi, hadi gel, hadi.
Hem Mahir abi.
Ya taksiyle geçerken gördüm de bir geçmiş olsun dileyim dedim. Geçmiş olsun Şirin. Hastaneden çıkmışsın.
Sağ ol. Biraz önce taburcu oldum.
Ay. Ya abi sana bir şey diyeceğim ya, kusura bakma. Ya babam başımın etini yedi, sıkıştırıp duruyor. Pantolonu mu ne varmış sende?
Aa,
Ha bir de istediğin şarjı buldum abi ben senin. Bugün çocuklar getirdi.
tabii tabii getireyim ben.
Şirin, Hatice yenge nasıl oldu? Daha iyidir inşallah.
İyi, iyi, iyi olacak.
Aman iyi olsun. Heh. Çok sağ ol abi.
Hep borcum ne benim?
Estağfurullah abi, ne borcu? Ben de buna para vermedim zaten. Hadi tekrardan geçmiş olsun. Görüşürüz.
O ne baba? O senin telefonuna uygun değil ki.
Yok yok, Kemal arıyordu da ben Mahir bulur dedim. Sahiden de buldu. Cevval çocuk çok. Hadi hadi güzelim, hadi hadi girelim biz. Hadi canım. Gel. Yorulduk değil mi kızım?
Benim biraz ayaklarım acıdı. Yatıp dinleneceğim.
E bir şey yeseydik kızım.
Yok, ben bir şey yemeyeceğim.